Hızlı tempolu hayatımızda çoğu zaman gözden kaçırdığımız uyku, iyi olmanın olmazsa olmaz bir direğidir. Tıpkı soluduğumuz hava ve yediğimiz yemek gibi, uyku da bedenimizi ve zihnimizi besler. Sistemlerimizin onarılmasını, yenilenmesini ve önümüzdeki güne hazırlanmasını sağlar. Kendimizi sürekli olarak uykudan mahrum bıraktığımızda, fiziksel sağlığımızı, duygusal dengemizi ve bilişsel işlevlerimizi tehlikeye atma riskini alırız. Uyku yoksunluğu, artan sinirlilik ve konsantre olma zorluğundan zayıflamış bağışıklığa ve kronik hastalıklar için artan riske kadar sayısız şekilde kendini gösterebilir. Uykuyu önceliklendirmenin, kendimize yapabileceğimiz en derin öz bakım eylemlerinden biri olduğunu söylemek abartı olmaz. Uykuyu hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline getirerek her alanda gelişmek için kendimize güç veriyoruz. Birçoğumuz ara sıra uyku güçlüğü çekerken, uyku bozuklukları, dinlendirici gecelere karşı daha kalıcı ve yıkıcı bir zorluğu temsil eder. Bu bozukluklar, uykuya dalma, uykuyu sürdürme veya dinlendirici bir uyku deneyimleme yeteneğimizi etkileyen bir dizi durumu kapsar. Uykusuzluktan, uyku apnesine ve huzursuz bacak sendromuna kadar uyku bozuklukları, gündüz işleyişimizi ve genel yaşam kalitemizi önemli ölçüde etkileyebilir. Uyku bozukluklarının belirti ve semptomlarını tanımak, zamanında müdahale aramak için çok önemlidir. Sürekli olarak uykuyla mücadele ediyorsanız, altta yatan nedeni belirlemek ve uygun tedavi seçeneklerini keşfetmek için bir sağlık uzmanına danışmanız çok önemlidir. Uyku bozukluklarını ele almak yalnızca uyku kalitesini iyileştirmekle ilgili değildir. Uzun vadede sağlığınızı ve esenliğinizi korumakla ilgilidir. Yaygın bir uyku bozukluğu olan uykusuzluk, bireyleri yatakta dönüp durmaya bırakır. Zihinleri uykuya dalmaları gereken zamanda yarışır. Uykuya dalma, uykuyu sürdürme veya her ikisinin birden zorluğu ile karakterizedir ve gündüz yorgunluğuna, bozulmuş konsantrasyona ve ruh hali bozukluklarına yol açar. Uykusuzluğun nedenleri çok yönlüdür ve stresten ve kaygıdan tıbbi durumlara ve bazı ilaçlara kadar değişir. Neyse ki, uykusuzluğu yönetmek ve huzurlu uykuyu geri kazanmak için etkili stratejiler vardır. Uykusuzluk için bilişsel davranışçı terapi veya BDTU, bireylerin uyku güçlüklerine katkıda bulunan düşünceleri ve davranışları belirlemelerine ve değiştirmelerine yardımcı olan altın standart bir tedavi olarak ortaya çıkmıştır.
Derin nefes alma egzersizleri ve meditasyon gibi gevşeme teknikleri de sakinlik hissini artırabilir ve uyku başlangıcını kolaylaştırabilir. Uyku apnesi, uyku sırasında nefes almada duraklamalar ile karakterize ciddi bir uyku bozukluğudur. Bu duraklamalar uyku mimarisini bozar ve vücudu oksijenden mahrum bırakır. Obstrüktif uyku apnesi, gevşek boğaz kasları tarafından hava yolunun tıkanmasıyla meydana gelir. Belirtileri arasında yüksek sesle horlama, nefes nefese kalma ve aşırı gündüz uyku hali yer alır. Tedavi, CPAP terapisi ile hava yolunu açık tutmayı içerir. 5. Bölüm Huzursuz Bacak Sendromu, Rahatsız Geceler. Huzursuz bacak sendromu, bacakları hareket ettirmek için karşı konulmaz bir dürtü ile karakterize nörolojik bir bozukluktur. Bu duyumlar geceleri kötüleşir ve uykuyu bozabilir. HBS'yi yönetmek, yaşam tarzı değişiklikleri ve ilaçları içerir. Kafein ve alkolden kaçınmak semptomları azaltabilir. 6. Bölüm İdeal uyku sığınağınızı yaratmak. Yatak odanızı sakin bir uyku sığınağına dönüştürmek, dinlendirici geceleri teşvik etmek için çok önemlidir. Işık, sıcaklık ve gürültü gibi faktörleri optimize ederek uykuya elverişli bir ortam yaratın. Karartma perdeleri veya göz maskesiyle dış ışığı engelleyin. Sıcaklık da uyku kalitesinde çok önemlidir. Çoğu insan serin bir odada en iyi uyur. Vantilatör veya termostat kullanarak optimum sıcaklığa ulaşın. Gürültü dikkat dağıtıcı unsurlarını en aza indirin. Kulak tıkaçları veya beyaz gürültü makinesi kullanın. 7. Bölüm Tutarlı bir uyku programının gücü. Hafta sonları bile düzenli bir uyku programı sürdürmek, vücudunuzun sirkadiyen ritim olarak bilinen doğal uyku-uyanıklık döngüsünü düzenlemede çok önemlidir. Bu iç saat, hormon üretimi, vücut ısısı ve uyku düzenleri dahil olmak üzere çeşitli fizyolojik süreçleri etkiler. Tutarlı bir uyku programına uyduğumuzda sirkadiyen ritmimizi güçlendiririz ve uykuya dalmayı ve tazelenmiş bir şekilde uyanmayı kolaylaştırırız. Hafta sonları bile her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Bu düzenlilik, vücudunuzun doğal uyku-uyanıklık döngüsünü düzenlemeye yardımcı olarak uykuya dalmayı ve tazelenmiş bir şekilde uyanmayı kolaylaştırır. Uyku programınızdaki tutarlılık, uyku kalitenizi ve genel refahınızı optimize etmenin anahtarıdır.
8. Bölüm: İç gece kuşunuzu evcilleştirmek. Geç saatlere kadar oturmak vücudun doğal uyku uyanıklık döngüsünü bozabilir. Kendinizi geç saatlere kadar ayakta buluyorsanız, iç gece kuşunuzu evcilleştirmenin zamanı gelmiştir. Uyku programınızı kademeli olarak öne kaydırmak, iç saatinizi sıfırlamanıza yardımcı olabilir. Daha sağlıklı bir uyku programını benimseyebilirsiniz. 9. Bölüm: Daha sağlıklı bir uyku için yaşam tarzı değişiklikleri. Uyku ortamınızı ve programınızı optimize etmenin ötesinde çeşitli yaşam tarzı değişiklikleri uyku kalitenizi önemli ölçüde etkileyebilir. Örneğin, düzenli fiziksel aktivitenin daha iyi uykuyu desteklediği gösterilmiştir. Haftanın çoğu günü en az 30 dakika orta yoğunluklu egzersiz yapmak, uyku kalitesini önemli ölçüde artırabilir. Ancak yatmadan önce yorucu aktivitelerden kaçınmak en iyisidir. Beslenme de uykuda rol oynar. Yatmadan önce ağır yemeklerden, kafein ve alkolden kaçının, çünkü bu maddeler uyku başlangıcını ve kalitesini etkileyebilir. Sıcak banyo yapmak, kitap okumak veya sakinleştirici müzik dinlemek gibi rahatlatıcı bir yatmadan önce rutini oluşturmak da vücudunuza dinlenme ve uykuya hazırlanma zamanının geldiğini bildirebilir. 10. Bölüm: Profesyonel yardım alma. Uyku hijyeni uygulamalarını ve yaşam tarzı değişikliklerini başarı olmadan uygulamaya çalıştıysanız, profesyonel yardım almak çok önemlidir. Bir sağlık hizmeti sağlayıcısı veya uyku uzmanı, uyku güçlüklerinizi değerlendirebilir, altta yatan herhangi bir tıbbi durumu ekarte edebilir ve uygun tedavi seçenekleri önerebilir. Ayrıca, özel uyku zorluklarınızı ele almada kişiselleştirilmiş rehberlik ve destek sağlayabilirler. Unutmayın, uyku sorunları için yardım istemek, güç ve öz bakımın bir işaretidir. Uyku sorunlarını proaktif bir şekilde ele alarak, genel sağlığınızı ve esenliğinizi iyileştirmek için önemli bir adım atmış olursunuz. Uykuyla mücadele ediyorsanız, bir sağlık uzmanına ulaşmaktan çekinmeyin. 11. Bölüm: Uyku hediyesini kucaklamak. Çoğu zaman hafife alınan uyku, azami dikkatimizi ve özenimizi hak eden değerli bir hediyedir. Uykuyu hayatımızda bir öncelik haline getirerek, yalnızca dinlenmiş hissetmenin çok ötesine geçen bir dizi faydanın kilidini açarız. İyileştirilmiş ruh hali ve bilişsel işlevden gelişmiş fiziksel sağlığı bağışıklığa kadar uykuyu önceliklendirmek, genel refahımıza yapılan bir yatırımdır. Uykunun dönüştürücü gücünü kucaklayın.
Bir uyku sığınağı yaratın, tutarlı bir uyku programı oluşturun ve dinlendirici geceleri destekleyen sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıkları benimseyin. Bu değişiklikleri yaparak uykunun inanılmaz onarıcı gücünün kilidini açabilir ve her güne tazelenmiş, canlanmış ve önünüzdeki günü kucaklamaya hazır olarak uyanabilirsiniz.